Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, oğlum çok korkunç değil mi şu yürüyüşe baksanıza. beş kişiyi bile anında tekleyebilen, oyunun ortasından sonra ultisinin bekleme süresi on beş yirmi saniyelere kadar düşen, hatta daha da kısaya düşen bir Fiddlesticks yapacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir maç çıkartırız. Çünkü oyunun başını iyi geçirmek çok önemli Fiddlesticks'le. Hemen şunu söyleyeyim. Arkadaşlar dün değil ondan önceki gün de dört beş maç girdim. Dün de beş maç girdim Wild Rift'te video çıkartabilmek için. Ama yensem de yenilsem de video çıkmıyor garip bir şekilde. Sonra emek vermiyorum gibi görünmesin. Bu arada önce smite atıyoruz, sonra W atıyoruz ki arkadaşlar W'müz eksik canı oranla vuruyor. Onu düşürmek için. Şunları birleştireceğim de. Tamam, güzel. Bir an korktum acaba birleştiremem mi diye. <laughs> Bu arada ikinci olarak E'yi açabilirdik. Sıkıntı yok. Vallahi arkadaşlar gerçekten çok emek veriyorum. Yani Mobile Legends'taki video çıkartma süremin yaklaşık bir on katında Wild Rift videosu çıkartabiliyorum. Onun bilgisini vereyim, sonra bana kızmayın. Sonra bana kızmayın canlarım. Neyse haydi bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer ki video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizden like'ı mecbur istiyorum arkadaşlar. YouTube'un iğrenç algoritması like'a bakarak çalışıyor çünkü. Attığınız like sayısına göre video önerilenleri çıkartıyor. Mesela bir orman yaratığını smite atacaksanız arkadaşlar önce smite atıp sonra W atıyoruz ki şunları da birleştirdik. Hop, çünkü dediğim gibi bakın W'ye basıyorum, burada ne yazıyor? Eksik cana oran, yani rakibin canı veya vurduğumuz şeyin canı ne kadar az olursa biz o kadar fazla vuruyoruz. Şimdi tam diyecektim ki Scuttle burada mı? Ölmeyin. Kesti onu bu arada şey. Aynen öyle kardeş, helal. Yani. Orada fazladan verdiler. Çok fazla kulenin dibindeydi. Benim oraya girmemin pek bir imkanı yoktu arkadaşlar. Aha. Bu burada durursa ben beş level olacağım bu arada şuradan. Oğlum hadi şuradan beş level olup şu Varus'u keselim. Flash'ı da yoktur, savaştan çıktı diyecektim. Yo yo, çalıya. Çalıya gidip E atacaktım da yetişemem arkadaşlar şu an. Nereye gitsek acaba? Rakip geldiğinde bence burayı toplayabiliriz. Burada görüşleri yok. Oğlum, biliyordum onu açacağını da. Oo, ultisi var mıdır? Lissandra bizim çok büyük counter'ımız bu arada. Manası yok.
Tamam, güzel. Manası yoktu arkadaşlar. Kendisine ulti atacak veya bana ulti atabilecek bir manası olmadığı için direkt saldırdım. Güzel güzel güzel. Skorla başlayalım. Base'i bastık o zaman ya burada. Rakipte çift A D C var. Benim için daha iyi ama rakipte çok fazla counter'ım var arkadaşlar. Tristana var. Ben ulti açtığım anda Trist beni fırlatıp ultimi boşa çıkartabiliyor. Lissandra var. Yani bunlar biraz sıkıntılı çarlar. Bana yani Fiddlesticks'e karşı sıkıntılı çarlar ama üstesinden geliriz, problem yok. Sen öl ya, sana smite atayım da şu Tristana'ya bir gidelim bakalım. Aatrox güçlü çar, öne geçirirsek iyi şey yaparız. Hop. İtmezseniz ben tekrardan geleceğim. Bu arada ben ilk item uyanmış ruhiyen çıkıyorum abi. Habaseti falan da çıktık mı ondan sonrası zaten akıyor. Ultimizin bekleme süresi çok fazla düşüyor. Hop. Tristana'ya bir deneyelim mi ya? Lissandra burada. Bu biliyor muymuş burada olduğumu? Tamam. Ben görmedi zannettim oraya girdim diyecektim. Bu niye bana saldırmıyor? Görmüş kankam. Şunu bir açalım şu görüşü. Yasuo bekle kardeş. Yasuo buraya oynayacak mıyız sana Yasuo? Kanka Lissandra geliyor ya. Tamam yani en azından kestik. Lissandra geliyordu buraya, girmesi biraz saçmaydı. Buradan bir plate alıp öyle base basalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bir tane yüz elli gold'luk alalım. Ver kardeşim bana bir yüz elli gold'u. Minyonları itmeyeceğim. Hatta bir yüz elli gold daha alırız oğlum. Buradan üç yüz gold'la döneriz biz. Dur bakayım. Hadi. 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 Tamam. Base baba. Mis gibi buradan yüz elli gold'umuzu topladık. Base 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 base. Aşağı oynamam lazım. Geliyorum Kalista. Bekleyin oğlum. Geliyorum. Bu maç bizim erken zonya çıkmamız lazım. Oo, üç sıfır Varus var. Biraz yenildik gibi duruyor da. <laughs> Varus o kadar güçlü gerçekten arkadaşlar. Abartmıyorum. Helal takım size. Kendimi göstermezsem buradan skor çıkartırım. Varus beni de mi kesti? Yasuo hızlı kes şunu. Korkuttum. Kes, onda shutdown var. Okey. Tertemiz. Görüyorsunuz değil mi abi pozisyonu? Bir de benim kasmış halimle düşünün. Rakibi toplu yakaladığımız anda yok edeceğiz abi. Sadece beklemede kalın. Bu arada Varus'un üstünde güzel gold vardı. Onu da Yasuo aldı. Umarım Yasuo oradan oynar. Kanka ama midin kulesini tut.
Tamam. Çok da şey yapamadım Mid'in kulesini. Hala zorluyor mu ya Zinzaho orayı? Şöyle görüş açayım en azından korkup çıksınlar arkadaşlar. Tamam Yasuo sen takıl orada. Bence saldırma ama kanka. Bence saldırma yani. Şimdi ejder çıktı ama bizimkiler yine savaşıyor. Benim gidip uyanmış ruh yeni almam lazım.
Üçüncü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Ama yeter ya. Bu Kalista ne yazdı bize biliyor musunuz arkadaşlar? Sıralamaya kasıyorum. Sakın fidlemeyin, taşıyacağım sizi yazdı. Bu. Şu. Şu şahsiyet. Aklı yok ya. Gidip gidip ölüyorlar. Aklı yoktur abi. Biri gidip gidip ölüyorsa onun aklı yoktur.
Katledildi.
Baba bana bir yardım, ejder alacağım da bu bot lane'in ejderi nasıl alacağız? Tamam kanka çık gel Yasuo, aşağı gidelim. Oo burada olay var. Bunlar ne taraftan gelecek? Kes onu Yasuo. Can çekiyorum Yasuo, yardım. Dojladım birinci skillini. Yapma kankamla, bir saniye la. Sana güvenmiştim Yasuo. Neyse buralardan Yasuo'ya toplatıyoruz. İlk Q'sunu dojladım da sonrasını kesti. Ben ne yapayım abi? Zinzao da sürekli orayı itiyor manyak ya. Bu Varus'u benim acil şekilde kasıp yok etmem lazım. iki yüz gold nereden bulacağız? Yasuo onu da kestin. Sen iyice öne geç Yasuo. Yasuo'ya kalsın kill. Çok güzel abi. dört sıfır Yasuo'muz var. Ya alamet ya ejder, şuraya saldırın. Sonra gidip habaseti alacağım. Ejder'e saldır gel şey. Yasuo, Aatrox gelin abi. Totemi kesin. Baba totem var burada da. Tamam ejderi kestik. Ben şunu da. Kanka oraya gireceksin mi? Saldırın baba buraya. Tamam. Ne dedim abi? Varus. Varus'u kesip çıkacağız. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Nice.
Varus'u kesip çıkacağım kardeşim. Çalın mavimi siz. Fiddlesticks'in nasıl maç taşıdığını görüyor musunuz? Arkadaşlar yani üç kişiyi beş kişiyi anında çıkartabildiğimiz için bu çarla çok kolay maç taşıyabiliyoruz. Ver baba Rabadon'u. Bu arada şeyi almayacağım. Bu okyanus zıpkanını almayacağım. Karşıda kalkanı olan yok zaten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Alamete gitsem keşke ya. Gir kanka alamete, geleceğim. Bütün maçları böyle oynuyorum arkadaşlar. Ya rakip aşırı kötü oluyor, ya takımım aşırı kötü oluyor. Yani bir bokluk çıkıyor kesin.
Büyülü gruba saldır.
Ulti atıp beni kesebilir anda. Ya Fiddlesticks'e biraz hatasız oynamanız lazım.
Büyülü gruba saldır.
Kankalar onu alıyorlar bak, haberiniz olsun.
Rakip takım büyülü grubu katletti. Son nefesini verdi.
Ultim bek keşke basmasaydım. Ben başıma böyle bir şey geleceği vallahi biliyordum. Billahi biliyordum. Yemin ederim size. Ama görüş veren yok yani abi. Oraya nasıl gireyim?
Takım büyülü grubu orta
Oğlum satmayın da. Bir kere öldüm, satmayın. İnsan gibi lane tutun. Zhonya'yı bak, Kalista'ya bak. Bu Kalista sıralamaya kasıyor arkadaşlar. Bu Kalista. Helal oğlum. Oyunu bitirtiyor bizimkiler. Yasuo duvarını aç, minyon tut kardeşim. Bir hamleyle neler oluyor görüyor musunuz? Yani burada aslında benim takımın hiçbir şey yapmadığını görüyoruz arkadaşlar. Çünkü bak Yasuo ne yapıyorsun kanka?
Rakip seriye bağladı.
Siz geri zekalısınız ya. Bak daha az önce söyledim. Yok video çıkmıyor bu. Kü- ağır küfür edeceğim de kendimi tutuyorum, etmeyeceğim ya. Vallahi bana ağır küfür ettirecekler arkadaşlar. Bir kere öldüm, onda da yani şurada takım görüş vermiyor. Ne bok giyebilirim? Ne bok giyebilirim yani? Totem alacağım arkadaşlar. Tarayıcı alsam dert. Kimse tarayıcı açmıyor. Totem alsam dert. Kimse totem alınca kimse tarayıcı açmıyor. Tarayıcı alınca kimse totem atmıyor. Haritada bir tane totemimiz var mı? Bir bakın ya. Ya bir bakın, sıçtım. Hepsinde totem var. Hiçbiri bekleme süresinde değil ya. Haritada bir tane totem var mı abi? Güzel pozisyon almam lazım. Ama büyük ihtimal kaybettik, onu söyleyeyim. Benim rakibi çok iyi avlamam lazım ya. Bak bak bak.
Takımından biri katledildi.
Tamam baba, burayı da topladık. Ultim kaç saniye bakın arkadaşlar, on saniye. Çünkü niye takım savaşta asistleri killleri alınca ultimizin bekleme süresi deli gibi düşüyor. Saldır barona.
Barona saldır, barona saldır.
Barona saldırsanız oğlum. Şu arkaya bir totem atın ya. Oha. Oha. Kes abi ya. Kes şu totemi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar rakibin attığı totemleri? Buradan yürüseydi basmıştım ultiyi. Abi yüz gold lazım ya. Rabadon çok belirleyici arkadaşlar, onu alalım. Çok güzel pozisyondayım bu arada. Bu kadar baba ya. Mükemmel oynadık burayı ya. Burayı mükemmel oynadım. Killerin bende kalıp kalmaması hiç önemli değil. Fiddlesticks'in yaptığı şeyleri görüyorsunuz abi. İyi hadi Aatrox, şanslısın. dörtte dört attın kardeşim.
Buraya kadar.
Hı, öl öl öl.
Rakibin kulesi
Hemen gidelim ejder alalım. Yine efsane bir pozisyon yakaladık. Abi Fiddlesticks'in bütün mantığı bu.
rakip katledildi.
Bütün mantığımız bu yani. Ne abi bütün mantığımız? Güzel pozisyon bulacağız. Bu. Güzel pozisyonu bulup rakibi yok edeceksin abi.
Ejder'e saldır.
Ya Aatrox yürü git ya. Panky de iyi oynar ama ha Aatrox. Hadi kankamı şeye sokacağız, sıralamaya sokacağız. Hadi abi. Ha gayret.
Ejderi katletti.
Lissandra'ya falan oyun oynatmıyorum ya. Bay bay. on saniye sonra bir daha ulti baba. on saniye sonra bir daha ulti. Ultim yok, çok zorlamayın burayı. Şimdi oynayabilirim. Girsem mi oraya acaba? Üst kuleyi aç. Oğlum siz niye orman dönüyorsunuz ki yani? Üst kule dururken değişik dostlarım ya. İt baba burayı. Şu ebedi küreyi de bitirsem var ya alayını yok ederim T F'de.
Rakibin kulesi yerle bir.
Zaten yok ediyorum da. Zonya'm geliyor. Flash'ım da var. Ben buraya oynayacağım.
Zhonya, Zhonya. Şey mi tuttu beni? Thresh tuttu herhalde. İşte arkadaşlar yani takım savaşında stun yediğiniz anda bitiyorsunuz. Zhonya'yı basamadım stun yediğim için. Sıkıntı yok, ebedi küreyi de tekte bitirdik. Son item ne alsak ki lan? Rylai alacağım ya, slow verelim ultinin içinde. Biraz da can gelmiş olur. Ne yapıyorsun Tristana? Şey Kalista.
Üçledi. Rakip aman verdi.
Ya ben ya yine ben burada şurada hata yaptığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Girmem gereken bir pozisyonda girdim. Ne yapayım yani, Thresh mi tuttu, biri tuttu, stun attı, bir şey yapamadım. Maçı kaybedeceğiz pat diye ya. Vallahi pat diye maçı kaybedeceğiz. Kanka orayı tutmak için basacağım ulti, haberin olsun.
Kule yıkıldı. İkide iki.
Aatrox öldü mü?
İkiledi.
Kanka Aatrox'u bu baba Aatrox diyor. Ya
Rakip ezip geçiyor.
nasıl bu kadar hızlı öldü la? Oğlum ciddi. Yasuo kes şunları kanka hadi. Ya yapmayın.
Barona saldır.
Abi Aatrox nasıl bu kadar hızlı ölebildi? Varus'u çıkartmadığım an kaybediyoruz. Benim Varus'u bulmam lazım. Ya Kalista ben hiç ulti yediğini görmedim şeyden ya. Lissandra'dan.
Bu şampiyona saldır.
Aslında şunu alsak abi ilk skill yemeyiz ya. Sat bunu. Hem yetenek hızı da var. Umarım orayı vermez bizimkiler. Baba Varus'u bir yakalasam kazanacağız sefer. Yasuo hadi lan. Kalista biriktirdim bir ton, hadi mızrağı sapla.
Destan yaptı.
Ya benim arkamdan Aatrox killere sadece son vuruş atıp kendini oyuncu zannediyor. Lord şey Lord diyorum, Baron Baron. Yani Kalista kanka Lissandra sana ulti attığını hiç görmedim de atmasa da hiçbir işe yaramıyorsun. Bunu gördük az önce. Baron arkadaşlar. Solo alabilir miyim acaba Baron W? Allah'tan şu objektifleri tam uygun pozisyonda denk getirip alıyoruz da. Tamam. Baba şu an minyonlarını bir tutun. Güzel bir pozisyon. Hadi Rabadon şey de var. Zhonya da var. Abi item bitti. Ben base atıp itemimi alacağım. Parçalanmış kraliçeyi alalım da. Rakibi oraya sokmam mesela. Oraya girdikleri an bilin ki öldüler. Bensiz savaşmayın.
Rakip
Ya Lulu şu ultini de atma ona. Bana sakla ultini kardeşim ya.
Bu kadar basit abi. Ne yargı dağıttık böyle ya. Yemin ediyorum ne yargı dağıttık böyle. Yasuo ejder alıyor. Buradaki T F gidiyordu ama Yasuo'cum, haberin olsun kankam.
Takımın ejderi katletti.
Kim yaşıyor?
Mükemmel.
Lissandra direkt girebilirim aslında. Buranın kulesini açacağız ya, dur. Yine bitmedi lanet oyun. O base attırmıyor Lissandra'ya da.
Rakip katledildi.
Süpersin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitiriyorum ya. Bitirmeyecektim de.
Rakibin kulesi
Ya bu arada bitirmezsem sövün bana abi. Çünkü zor yani, video çıkmıyor.
Zafer.
Bak bu maçta bile ya. Şurada bir kere görüşüm yoktu, öldüm. Çünkü atmıyorlar totem motem. Gidiyordu maç, gidiyordu az daha. Az daha maç gidiyordu abi. Neyse, size Fiddlesticks'in gücünü gösterebildiğim için çok mutluyum. Kalista kankam be. beş dokuz kastı sıralamaya. yüzde otuz bir. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi full build bir Fiddlesticks. beş kişiyi kesen bir Fiddlesticks. Rakibin içinden gel bak. Farklı bir ormancı oynasam imkansız. Ultimin mesafesi çok büyük olduğu için yirmi bir killi Varus'a oyun oynatmadım. Oyun. Sürekli Varus'taydım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay, dikkat edin kendinize.